Sayın Valiliğimiz ve USAŞ Anonim Şirketimiz üzerinden Balkan Sağlık İş Forumu toplantısına katıldık, katılıyoruz. Bir sağlık turizminde Türkiye son on senedir çok yol kat etti. Şu anda Türkiye'nin yaklaşık senelik üç milyar dolarlık bir sağlık turizmi geliri var. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sağlıkta büyük bir gelişim süreci yaşadık son yirmi iki senede. Hem sağlık insan gücümüz, hem sağlık altyapımız ve ulaşılabilirlik sağlık ve yapılabilirlik bütün sağlıkla ilgili işlemleri yapabilir bir Türkiye'deyiz. Öyle olunca da etrafımızda veya uzak yerlerdeki Avrupa'sından Amerika'sına, Asya'sına, Uzak Doğu'suna kadar bütün insanlar Türkiye'deki bu iyi sağlık hizmetlerinden, altyapısı kuvvetli, insan gücü kaliteli ve bilgili olan sağlık hizmetlerinden faydalanmak istiyorlar. Onun için Türkiye'miz şu anda sağlıkla ilgili bir büyük çekim merkezi. Bunu daha iyi geliştirmek, daha çok yapabilmek için dört yıl içinde hedefimiz yirmi milyar dolara ulaşmak için çeşitli faaliyetler yapıyoruz. Bugün Edirne'de tüm Balkan ülkelerinin temsilcilerinin ve iş dünyasının katıldığı, bizim Türkiye'mizdeki iyi sağlık uygulaması yapan, aynı zamanda malzemesinden hizmetine kadar her türlü sağlığı en iyi şekilde icra eden, üreticimizden hastanemize kadar herkes burada. Balkan ülkelerinden bakanlarımız burada. Hep beraber daha iyi işbirliğini nasıl yapabiliriz? Daha iyi insanlara sağlık hizmeti nasıl üretebiliriz, ulaştırabiliriz tartışıyoruz, tanışıyoruz, işbirliklerimizi arttırıyoruz. Burada emeğe geçen başta valiliğimiz olmak üzere diğer valiliklerimizin, Tekirdağ olsun, Kırklareli olsun, hepsine teşekkür ediyorum. USAŞ Genel Müdürlüğümüze, dış ilişkilerimize teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum bunları duyurduğunuz için. Bizler sağlıkta daha çok yol kat edeceğiz. Sağlıklı Türkiye yüzyılı için koruyan, üre-, geliştiren ve üreten sağlık modelimizle daha çok çok şey yapacağız. Onun için de gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum. Ee, şu anda e, hastanelerimizde biliyorsunuz daha önce de ifade etmiştim. Depremin direkt etkisiyle herhangi bir yaralanmamız yok. Deprem esnasında veya sonrasında korku ve panikle kaçmaya ve uzaklaşmaya çalışan arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın yaralanmaları oldu. Şu anda hastanelerimizde otuz iki yaralımız var. Bunların yirmi sekizi İstanbul'da, diğerleri e, diğer şehirlerimizde. Durumları iyi, hayat tehlikeleri yok. Özellikle ortopedik dediğimiz travmaya bağlı yaralanmalar. Ama e, İstanbul depremi hepimizin gerçeği maalesef.
Ee, bugün baktığınız zaman altı Şubat çok acı bir tecrübe bizim için. Ee, ama Hatay'a gittiğiniz zaman, Maraş'a gittiğiniz zaman, Adıyaman'a gittiğiniz zaman ki sadece biz değil, dünyanın herhangi bir yerinden bir ziyaretçi geldiği zaman bugün deprem bölgesinde şaşkınlık içine kalıyorlar. Çünkü bütün binaları yenilenmiş neredeyse. Altyapısıyla, hastaneleri ki hastaneler şu anda sağlık hizmeti deprem bölgesinde deprem öncesinden daha iyi. Altyapı olarak da yatak kapasitesi olarak da daha da geliştireceğiz. Ama çok acı bir şey var. elli iki bin can, elli iki bin canı geri getiremeyeceğiz. Onun için bizler deprem öncesinde hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu hazırlık binasal, fiziksel en yanında en önemlisi düşünce hazırlığı içinde nasıl hareket edeceğimizi, ne yapmamız gerektiğinin bilinciyle hazırlıklı olmamız lazım. Yani eğer çürük bir binada oturuyorsak veya çürük bina yapıyorsak bu bizim kabahatimiz olur. Hayatımızı sağlık turizmi ile ilgili bir mevzuat değişikliğine gittik. Bu mevzuat değişikliği de kısaca bahsetmek isterim. Biz e, bütün sağlık turizmi için gelen ve onları getiren, aynı zamanda onlara hizmet veren bütün sağlık teşkilatımızı ve insanlarımızı veya yurt dışına gelen insanları e, bir portal üzerinden takip edebilir, kalitelerini ölçebilir. Aynı zamanda da onların memnuniyetlerini ölçüp ona göre daha iyisini bulmaya çalışan bir sisteme geçiyoruz. U S A Ş üzerinden bu. Ulusal e, Uluslararası Sağlık Anonim Şirketimiz bizim. Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketimiz ve e, U S A Ş esasında bir koordinatör, aynı zamanda bizim sağlık hizmetlerimizi ve sağlık gücümüzü özel, kamu, üniversite fark etmeden uluslararası tanıtan, aynı zamanda bunun e, kalitesini ve güvencesini veren bir marka olarak görüyoruz. Yani Türkiye'ye gelen herhangi bir sağlık turizmi, turisti kendine ne yapılacak, nasıl yapılacak U S A Ş üzerinden, Health e, Türkiye üzerinden öğrenmiş olacak. Böylece e, güvende ve garantide yapacağız. Aynı zamanda e, özellikle turistin sağlığı dediğimiz, buraya gelen turistlerin sağlığıyla da ilgili Turizm Bakanlığı ile beraber çalışmalara devam edeceğiz. Böylece Türkiye'nin gerçekten bugün sağlık hizmeti konusunda dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesiyiz. Ama bazen sizin rakipleriniz veya kötü niyetli insanlar bunu dezenforme edebilir. Bunu da önlemek babında biz kaliteli sağlık hizmetini sunduğumuzu bütün dünyaya gösteriyoruz. Bu koordinasyonun da esasında bunu gösterecek şekilde de açığa çıkartmış olacağız. Ben çok net söylüyorum. Bugün Türkiye'de insan gücü olarak da altyapı olarak da dünyanın en iyi sağlık hizmetlerinden bir tanesi sunuluyor.
Bu bize yetmez. Bugün üç milyar dolar yıllık sağlık turizmi gelirimiz var. Bizim hedefimiz dört yıl içinde bunu yirmi milyar dolara çıkartmak. Bunu rahatlıkla çıkartabiliriz. Yeter ki birlikte hareket edelim ve insanlarımızın ne kadar iyi sağlık hizmetini, hekimlerimizin ne kadar sağlık hizmetini insanlara tanıtalım. Bugün baktığınız zaman bazı ülkelerde ki onlara sağlık çölü diyor artık bazıları, çok gelişmiş olsa da sağlık hizmetlerini iyi veremiyorlar. Ama bizim hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız, altyapımız şu anda dünyanın en iyi, en... E, şöyle zaten biz eylem planımızı bu izolatörlü hastanelerimizle, yeni altyapımızla e, dünyaya gösteriyoruz. Zaten sadece İstanbul değil sağlık turizmi. Bakın bugün Edirne en az İstanbul kadar iddialı. Antalya en az İstanbul kadar iddialı. Nevşehir en az İstanbul kadar iddialı. Diyarbakır en az İstanbul kadar iddialı. Rize, Trabzon en az İstanbul kadar iddialı. Iğdır, Van en az İstanbul kadar iddialı. Şırnak, Hatay en az İstanbul kadar iddialı. Bizim her yerde, Türkiye'nin her yerinde sağlık hizmetini en iyi şekilde sunan altyapımız ve insan gücümüz var. Onun için bu bizim için bir sağlığı, özellikle sağlık turizmini lokomotif sektörlerden bir tanesi olarak görüyoruz. Onun için hani e, hepsinin binaları da yeni, altyapısı da yeni, insan gücü de iyi. Kamu hastaneleri de, özel sektörde, vakıf üniversiteleri de, devlet üniversiteleri de, tıp merkezlerimizde, şu anda aile hekimliği ile ilgili bir mevzuat değişikliği yaptık biliyorsunuz. İnsanlar, turistler hastalandığı zaman aile hekimliğine gidip orada da tedavi edebilir hale geliyor. Onun için biz sağlığı bir bütün olarak görüyoruz, entegre olarak görüyoruz. Ben Sağlık Bakanı olarak hepsinin Sağlık Bakanıyım. Özel sektöründe, kamusunda, üniversitesinde. Sağlık hizmetini nasıl iyi vereceğimizi, nasıl kaliteli vereceğimizin derdinde düşmüş durumdayız. Onun için ona çalışıyoruz. Biz kamu hastanelerinde de, özel üniversitelerde de, devlet üniversitelerinde, bugün Trakya Üniversitesi de var aşağıda. İşte özel hastanemiz de var, kamu hastanemiz de var, devlet üniversitemiz de var. Biz birbirinden ayırmıyoruz. Sağlık bir bütündür diyoruz. Onun için hepsine aynı gözle bakıyoruz. Burada daha kalitelisini vermek için de özellikle TUSKA dediğimiz biliyorsunuz kalite akreditasyonu ön plana çıkartmaya başladık. Bunu sağlık turizminde de yapacağız. E, aracı kuruluşlarda da yapacağız. Hastanelerimizde yapacağız. Çünkü sonuçta bir kalite standardı olduğu zaman, bu belge olduğu zaman güvenilir. Yani bir standartta sağlık hizmeti sunduğunuzun ispatı olmuş olacak. Aynı zamanda U S A Ş'ı bunun da devletin güvencesinde, korumasında ve kontrolünde olan e, özellikle sağlık turizmiyle ilgili e, koordinasyonunda olan bir yapı olarak planlamış ve ona göre çalışıyoruz. Teşekkür ederim.